Bir kişi, herkes aynı.
Muhtar, muhtar sen bu tarafa bir gel bakayım.
Bir kişi.
Tamam. Tamam muhtar. Abiyle abiyle. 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 Muhtar. Sen bu tarafa bir gel.
Bak dengeli bir şekilde, dengeli bir şekilde.
Fazla asılma orayı. Dengeli bir şekilde.
Süleyman abi oradan fazla asılma.
Kaldır buraya tabii.
Hayır, çıkmayalım.
Tamam. Bir daha oraya alıyoruz. Oraya. Oradan zor olur ama.
Hayır bir saniye, Emine diyor ki ha burada az daha geri gelelim bu tarafa.
Bak oradan diyorum ben. Ha burası var ya çapraz var.
Tamam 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 hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi hadi yavaş yavaş.
Yavaş.
Biz de gelelim orada.
Sen
Dur. Ayaklarına dikkat et bakayım. Dayalı aşağı doğru gidersin. Tamam.
Tamam. Yavaş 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 yavaş. Panik yapma yavaş.
Recep orta yere
Bana bir bırak Süleyman abi. Altı. Orta yere.
Süleyman altına dikkat et tamam.
Yavaş Ahmet yavaş.
Lütfi.
Tamam bana bırak.
Lütfi oradan tut Lütfi. Ya Ahmet bir yukarı verelim daha arkadaşlar. Bir yukarı verelim hatta.
Altı boş. Buradan vur üzerine.
Gel.
Tamam. Üzerine buradan.
Az bekle.
Tamam. Devam et devam et. Abi öne getirmiyoruz.
Yukarı aşağı istersin. Yorulduysa bir kişiye kalmasın o taraf ya. Ön tarafa bir geç. Ön tarafa bir geç. Süleyman geç ön tarafa. Geç.
Sen geç.
Tamam.
Bizim de tamam buraya.
Tamam. Dinlen, dinlen, dinlen.
Tamam bizim de buraya.